Bir savcının yaşadığı hadise, bunu bir sohbette dinlemiştim. Diyor ki bir köyde faili meçhul bir cinayet işleniyor. Adam gömülmüş fakat hangi mezar olduğu bilinmiyor. O esnada o bir aylık ve 2 aylık dönemde de 10 tane cenaze olmuş, defnedilmiş. Savcılık kararıyla işte bu mezarlar açılacak, hangisi olduğu bulunacak yani. Savcı diyor ki, yeminle söylüyor yani bunu. 10 mezarın 10'unu da açtık, 9 tanesinin sırtı kıbleye doğruydu diyor. Döndürülmüş. Nerede oluyor? Bir köyde, bu şehirde falan olmuyor yani. Ve bu insanlar Müslüman olarak bilinen, İslam usullere göre defnedilen, namazı kılınan insanlar bunlar. Demek ki kardeşlerim, her şeyin hakikati, gerçeği toprağın altında belli olacak. İşte sen dünyada iken eğer sırtın kıbleye döndüysen, işte namaz kılmadıysan veya diğer ibadet yerine getirmediysen, toprağın altında senin